Boom, bap, body, your body like a bass drop. Gon' give it to you, baby, don't stop. I body your body like a drum. Body, ah, ah, body, ah, ah, on top. Boy, I take it, take it like a hold up. Gon' give it to me, baby, don't stop. I body your body like a drum. Body, ah, ah, body, ah, ah. I create the world in the womb I am. Maker of the pearls, maker of the man. I am of the greatest, the great I am, the lion in the.
Merhaba arkadaşlar, Gülsümün El Emeği kanalına hoş geldiniz. Yeni bir videoyla sizinle birlikte olacağız inşallah arkadaşlar. Böyle güzel bir örnek çıkarttım, hazırladım arkadaşlar sizin için. Liflerimizde, bebek battaniyelerinde, bebekle ilgili her yerde kullanabiliriz bebeklerimizde, çocuklarımızda arkadaşlar. Güzel bir model olduğunu düşünüyorum. Hem kolay yapımı ve renkleri sade ipten de örülebiliyor arkadaşlar. Tek renkten de yapabiliyorsunuz. Çok basit, gösterişli bir örnek. Bunu şimdi nasıl yaptığımı size göstereceğim. En baştan başlamadım arkadaşlar. Çünkü ikili trabzan yaptığımız ikili trabzanın hemen üzerinden bu örnek başlandığı için ben yine en altta nasıl başlamışsak burada da aynen başlayacağım. Umarım anlaşılabilir arkadaşlar. Ben yine orta kalınlıktaki ince, çok kalın olmayan ince ipimle bir de 3 numaralı tığımla öreceğim bunu. Siz elinizle, ipinizle kalınlığınıza göre, ipinizin kalınlığına göre, elinizin sıklığına göre ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi kırmızıdan başlayalım. Şu trabzanın üzerinden hemen bu beyazı hep ana renk olduğu için arkadaşlar bu kenarda duruyor. Onu hiç sökmeden o biraz zincir yapıyoruz. O kenarda beklerken hemen buradan zincirle başlayalım rengimizi arkadaşlar. 1, 2, 3 zincir yapıyoruz. Hemen buradan bu ebatı da artık ne yapacaksınız büyüklüğünü ona göre ayarlıyorsunuz. 1, 2 boşluk bırakıyorsunuz. 1, 2, 3 trabzan bırakıp 1, 2 trabzanın üzerine batmadan üçüncüye batıyorsunuz arkadaşlar. Hemen buraya iki defa da çekiyoruz. 1, 2 zincir çekiyoruz arkadaşlar. Tekrar aynı yere batıyoruz.
1 2 3 trabzan yapıyoruz. 1 2 üçüncüye tek batıp sıkıştırıyoruz. Tekrar 1 2 3 zincir çekiyoruz. 1 2 tane trabzan bırakıyoruz. Üçüncüye 2 zincir çekiyoruz. 2 defa da yine aynı yere batıp çekip buraya bir yuvacık yapıyoruz küçük küçük. Bunu ileriki sırada, bir sıra sonraki sırada bunları yapacağız arkadaşlar. 1 2 3 zincir çekiyoruz. 1 2 boşluk bırakıyoruz. Üçüncüye batıyoruz. 1 2 3 1 2 boşluk bırakıyoruz. Üçüncüye iki defa da çekiyoruz. 2 zincir yapıyoruz. Tekrar aynı yere tekrar batıp iki defa da çekiyoruz arkadaşlar. 2 3 1 2 üçüncüye batıp bir yuvacık yapıyoruz arkadaşlar. Bir de düz batıyoruz. 1 2 3. Çok kolay arkadaşlar. 2 3 zincir, 1 2 üçüncüye batıp buraya sıkıştırıyoruz. 1 2 3 zincir çekiyoruz. Yine 1 2 3 üçüncüye batıp iki defa da çekiyoruz. Bu sıramız hep böyle. 1 2 3 1 2 3 1 2 1 2 bırakıyoruz. Üçüncüye 2 zincir çekiyoruz. 1 2 3. En son kenara batıyoruz. Tekrar buradan dönüyoruz arkadaşlar. 1 2 3 4 5 zincir çekiyoruz. Tığımızı dolayıp şu iki yuvacık yapmıştık. İki boş, iki tane zincir çekerek arkadaşlar buraya şu zincirimizin büyüklüğüne göre çok uzun da olmayacak. İki defa buraya boşluğa batıyoruz. 3 defa buraya sıkıştırıyoruz. Bir tane fıstık yapıyoruz. 1 2 zincir çekiyoruz. Tekrar aynı yere arkadaşlar. Öbürünün boyunda 1 2 3 defa batıyoruz. Böyle burayı sıkıştırıyoruz arkadaşlar. 1 2 zincir çekiyoruz.
1, 2, 3 defa doldurup buraya sıkıştırıyoruz. 1, 2 zincir çekiyoruz. Karşı boşluğumuza batıyoruz. 2, 3, 1, 2 zincir, 2, 3, 2 zincir. Aynı yere tekrar 1, 2, 3 defa dolduruyoruz. Buraya bağlıyoruz. 2 zincir, yine karşı boşluğa. Hep şu yaptığımız kutucukların içine batıyoruz arkadaşlar. 2, 3, 2 zincir, 1, 2. Her fıstıklarımızın arasına 2 zincir, 1, 2, 3. Sonuncusunu dolduruyoruz.
2, 3. Rengimizi burada bitiriyoruz. Buradan hemen kenarından batıp 1, 2, 3 defa da çekiyoruz. Burada bitiriyoruz arkadaşlar. Şimdi şu bıraktığımız beyazı buraya batıyoruz. Kenarından 1, 2, 3, 4 zincir çekiyoruz. Hemen bu iki fıstığımızın arasına batıp iki defa da çekiyoruz arkadaşlar. 1, 2 zincir çekiyoruz. İkili zincir yapmıştık fıstıkların arasına. Oralara batıyoruz arkadaşlar. 1, 2 zincir bu araya. Şunu da buradan kaybetmek istiyorum. 1, 2 zincir. İki defa da ikili trabzan yapıyoruz. 2 zincir, ikili trabzan. Bu fıstıklarımızın arasına yaptığımız ikili zincirlerin arasına arkadaşlar 1 2 zincir çekiyoruz. 2 defa da çekerek ikili trabzan yapıp bu sıramızı böyle dolduruyoruz. Örmesi çok kolay, çok zevkli, çok rahat, güzel bir örnek arkadaşlar. Bakın hepsinin arasına ikili trabzan yaptım. 2 zincir çekerek.
Şimdi dönüyoruz. Yine bu boşluğa bir tane ikili trabzan yapıyoruz yine. Bu her ikili trabzanın bir tepesine bir ortasına arkadaşlar. Bir ikili trabzanın tepesine bir tane, bir tane boşluğa. Bir ikili trabzanımızın tepesine bir tane şu aradaki boşluğa yapmak üzere burayı komple bir sırayı bitiriyoruz arkadaşlar. Bakın örneğimiz böyle.
Örneğimizin iki tarafı da böyle arkadaşlar. Örneğimiz çok güzel. Çok zevkle örebiliyoruz, örüyoruz arkadaşlar. Ben zevkle ördüm, zevkle başladım arkadaşlar. Umarım siz de çok beğenirsiniz ve yaparsınız. Örneğimiz bu kadar arkadaşlar. Basit. Her sıramız böyle devam ediyor. Bu kırmızıda yaptığımız gibi bu pembeyi de buraya başlıyoruz. Zincirleri, kutucukları yaparak burayı doldurarak devam ediyoruz arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı unutmayınız. Bana destek olduğunuz için şimdiden çok çok teşekkür ediyorum. Beni izlediğiniz için yorumlarınızı da bekliyorum arkadaşlar. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Sormak istediğiniz bir şey varsa, bana önerileriniz varsa arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Başka bir videoyla tekrar buluşmak dileğiyle kanalıma abone olmayı unutmayınız. Sizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.